Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün koşu bandında koşuyoruz. Koşu bandını kısaca hemen göstereyim. Marka almadan şöyle markalım. Şöyle marka almadan gördüğünüz gibi şöyle, şöyle koşu bandımız markayı almadan şöyle. Aa, markayı gördünüz sanki biraz. Şöyle bir bant yeri var. Bugün bu koşu bandına koşacağız. Şurada stop, stop şey. Burada arttırma. Buradan start. Buradan start. Stop. Buradan speed arttırma. O zaman başlayalım. Şimdi bu start diyorum. Şimdi ben buradan speed'i ikiye alıyorum. ikiye aldığımda yirmi oldu. Şimdi buradan arttıracağım bakın. Biraz hızlı koşalım mı? Şimdi şu kalp atışı. Bakın şu kalp atışı. Şu kalori. Tamam mı? Bu bu, bu, bu ne? Bu bilmiyorum. Bu da time zaman. Bir kırk koşak mı? otuz üç. Bakın bunu çıkarttığınızda duruyor. Bak çıkarttım durdu, gördün mü? Durdu. Markayı gösterdik ama. Öyküm ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun?
Ben bunu çok seviyorum.
Koşu bandımıza devam edelim. Evet. Gel abiye. Bunu iki alıyorum. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Uçuyorum. Uçtum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadardı. O zaman bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.